Ve hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar altın mavi olduğuna bakmayın, şu an başka bir yerde olduğum için. Ee, ne yapıyorsun diyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben bahçeye çıktım. Bahçeyi yavru kediler dağıtmıştı. Bir onu toplamaya. Bir de bizim isopotların yaprakları bitmişti. Çok az kalmıştı. Yeni yaprak aldım. Onun videosunu da çekeceğim. Yaprak değişimi diye. Çok kolay aslında. Burada da söyleyebilirim. Videoyu çekmeme gerek yok. İsopotları, yani çok fazla isopotunuz yoksa isopotları ve de malzemeleri çıkartıp yaprakları tekrar benim ilk başta yaptığım gibi böyle büzüp kırıp içine atıp tekrar karıştırıp malzemeleri tekrar koyun. Ama çok fazla isopotunuz varsa köşelere ya da isopotların çok gittiği yerlere koyarak da bu sorunu çözebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar benim burada bir kabım var. Çok tatlı, çok güzel bir kap. Şimdi arkadaşlar ben bahçeye çıktığımda işte bu yapraklar falan almak için böyle benim kütük gibi bir şey var. Onun altında da iki tane yavru tarantula var. Biri dişi biri erkek. Yaşıyorlar orada. Şöyle e, tarantulaların olduğu yerde salı, şey, solucanlar, isopotlar, sümüklü böcekler ve yavru e, kendilerinden küçük e, örümcekler bulabilirsiniz arkadaşlar bu arkadaşların olduğu yerlerde. E, ve orada isopotlar vardı arkadaşlar. Bu isopotlar yem olacağını biliyordum. Çünkü e, bu şeyler, e, tarantulalar bu isopotları falan getiriyor buraya bir şekilde. Tam emin değilim ama e, salgı mı ne salgılıyorlardı. Bunlar da onu yemek için geliyor. Ve mesela isopotlar örümcekler için büyük bir besin kaynağıdır arkadaşlar. Yem olacağını biliyordum ama sabah da zaman. O yüzden çok fazla da dışarı çıkan isopot yok. Benim büyük bir kabım var. Besleyebilirim ama çok fazla dışarı çıkan isopot yoktu. Yaklaşık on sekiz tane falan bulabildim ve bunlardan bazıları, hatta çoğu küçük yavru isopotlar. Ve bu da yavru isopot bakım videosu diyelim. Ee, yavru isopotunuz olursa, isopotlarınız doğurursa, ee, evet bu kutunun içinde kalabilirler. Ee, büyüklerin olduğu kutunun içinde. Ama arkadaşlar bu bence zararlı. Çünkü büyükler bunları ezebilir. Ee, bunlar taşların altında ezilebilirler. Ee, ya da yemek bulabil- bulamayabilirler büyükler yediği zaman. Çünkü büyükler belli bir süreden sonra doğurup doğurup çok fazla çoğalacaktır arkadaşlar. Bu yüzden ben onlar için yavru yeri yapmak istedim. Şöyle bir kabımız var. Şu kadar yine torf doldurdum. Hadi başlayalım o zaman. İsopotları da göstereceğim bu arada size. Şimdi en başta buraya şöyle burada yapraklarımızı toplamıştık zaten. O, şöyle yapraklarımı atıyorum.
Buraya o kadar da çok yaprak atmanıza gerek yok. Çünkü yavrular bunlar sonuçta. Şöyle bir iki küçüklerden daha atayım şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi bunları elimizle iyice şey yapıyorum. Parçalıyorum, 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 parçalıyorum. Çok büyük kalanları da yine parçalıyorum. Elimden kopartarak. Bunlar çok fazla kurumuşlar. Yani çok iyi kuruyamadılar öncekiler gibi. Direkt girdim çünkü videoya. Ama yine de kurudular sonuçta. Ve karıştırıyorum. Burada bu şekilde karıştırmak zorundayım. Siz görmüyorsunuz ama. Ya da görüyor musunuz? Biraz. Aa, torf döküldü. Hayır. Dökülenleri alacağım bu arada tekrar. Burada, burada karıştırmak çok zor. Tekrar dökülenleri de şu şekilde. Hiç ziyan olmasın yapraklar, torf falan. Hiç ziyan olmasın. Hemen kutumuzun içine aktarıyoruz. Bu arada e, burası mavi ama güzel bir mavi. Şurada da büyüklerin isopod yuvası var. Büyük isopod yuvası. Bu büyük isopod yuvasına da gelecek yine isopodlar. Ama küçükler de var ve neden olmasın deyip küçüklere de bir yer yapıyorum şu an. Ee, şimdiki. Bu arada arkadaşlar sesim bir tık kötü gele, geliyor olabilir. Nezle gibi bir şeyim. Birkaç gündür burnumdan konuşuyorum. O yüzden hiç kusuruma bakmayın diyorum. Şimdi arkadaşlar bu yavrular için o kadar da böyle ağım şağım bir saklama yeri yapmanıza gerek yok. Çünkü zaten yavrular, yani adı üstünde yavrular. Ee, bu yüzden de böyle çok ağım şağım bir yer yapmayacaksınız. Ben e, şunları kullanacağım. Şöyle iki tane deniz kabuğu. Bunlar birleşik normalde. Ama bu kırıldı. Bu şekildeler normalde. Bu açıldı, kırıldı. Ben içini güzelce yıkadım ki bayağı yetecektir yani yavrular için. Bayağı küçükler zaten. Bu arada bu yavruları çok mıncıklayamazsınız, göremezsiniz. Çünkü çok küçükler yani. Benim yavrularım öyle. Ama biraz daha büyüyünce görürsünüz. Şimdi arkadaşlar bunları ben şöyle iyice bastırıyorum buraya. Bunu oraya, bunu da şöyle şöyle koyayım. Şöyle şuraya koyayım.
Şimdi arkadaşlar bir sıkıntımız var. Bunların altına girebilecek durumda değiller. O yüzden bunların altını açmak için şöyle bir şey yapacağım. Bu arada arkadaşlar bunlar nemsiz ortamda ölece- öleceklerinden dolayı e, ben nemlendirme yapıyorum isopodlarıma ama e, videoda nemlendirme yapmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden şey yapmayın. Yani nemlendirme yapıyorum. E, nasıl yapsak? Arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Arkadaşlar geldim. Ee, benim bir taş koleksiyonum var. Bu taş koleksiyonum e, baya büyük deniz taş kole deniz taşı koleksiyonum. E, deniz suyunun içinde tutuyorum ama böyle küçük ve beğendiğim taşları alıp şey yapıyorum. E, şu kabın içine koyuyorum şöyle. Buradan şimdi bir iki tane taş seçeceğim. Onlara uygun. En azından şöyle yükü taşıyıp onları kaldırabilecek, şey yapabilecek. Bir de. Hadi şu üçünü seçtim. Ben bunları hemen bir suya tutup geliyorum. Arkadaşlar niye su, suya tuttum diyebilirsiniz. Ee, deniz suyunun içinde bulunduğu için bunlar, deniz suyu bunlara zararlı. Normalde bunların akrabaları denizin içinde yaşıyor ama sonuçta bunlar suyun içinde hemen ölen canlılar. O yüzden ee, ne olur ne olmaz şeklinde yaptım. Hemen şuna da şöyle ve şöyle yapıyorum. Sonra elimle altını şöyle açıyorum. Bunun da elimle şöyle altını açıyorum. Müthiş. Noisy, noisy her neyse. Nice işte. Evet, şimdi geldi yavrularımızı yerleştirmeye.
Şimdi yavrular yavrular hangisinden başlasam? İlk gözüme kestirdiğimi aldım. Bayağı çok yavru var bu arada. Bayağı bayağı çok yavru var. Ve bu arada bu e, aldığım isopodlar benim isopodlarımdan farklı bir tür arkadaşlar. Benim isopodlarımdan farklı bir tür. Kuyrukları falan var. Bir tık daha inceler. Ee, benim isopodlarımdan farklı bir tür oldukları için git. Heh. Koyduk onu oraya. O kendi gider. Benim isopodlarımdan da farklı bir tür oldukları için arkadaşlar. Onu da koydum. Ee, bunlar benim isopodlarımla çiftleştiği zaman bayağı güzel bir isopod türü çıkacaktır ortaya diye düşünüyorum. İnşallah. İnşallah. Of. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tık büyükler de var. Ama ben bunları da buraya koyacağım arkadaşlar. Bir dakika. Ben bunları da buraya koyacağım. Bunları çünkü orta derecede bir yer yapamam. En fazla bunlar yetişkinliğe ulaştığı zaman yapabilirim. Ee, arkadaşlar bir dakika. Geldim arkadaşlar. Bir küçük bir işim çıktı iki saniyeliğine de. Aşağı atladı. Gerizekalı.
Ups, gel lan buraya. Gel lan buraya. Bu arada arkadaşlar bu tipsizlerin şöyle bir tür de var. Yani koydum. O da başka bir tür. Sarı bir tür. Şimdi buraya koyulacaklar arasında gel şimdi bak. Ee, sarı bir tür dediğim arkadaşlar o türdü. Ve o türlen siyah türün çiftleşimini koydum şu an buraya da arkadaşlar. Bundan da benim tür çiftleşirse bence aşırı iyi olur. Aşırı iyi olur. Şimdi gel bakayım. Uzi. Ee, ups, upsi gel lan buraya. Nere? Lan nere? Lan oğlum. Lan oğlum. Dur şurada. Dur şurada. Ha. Burada bir tane daha siyahımız var. Geç bakalım. Sonra cığıma. Cığıma. Şurada bir tane gerizekalı var. Ters döndü. Ben onu bir düzelteyim. Gel abicim gel. Gel ya gel. Çekinme lan gel. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir tık büyükler de var burada. Üç tane falan. İki tane de olabilir. Tam emin değilim. Yapraklar var göremiyorum ama. Üç tane falan bir tık büyükler var. Onları da buraya koymak zorundayım. Biri bu. Diğeri daha büyük. Gel buraya. Onları da buraya koymak zorundayım arkadaşlar. Çünkü bunlar da yetişkinler yerinde duramaz. Durmamalı daha doğrusu. Şimdi şu yetişkin mi değil mi? Tam emin değilim. Netle be. Arkayı değil, elimi netleyeceğim. Elimi netler misin? Heh. Bu yetişkin mi değil mi? Tam emin değilim. Ama yetişkenlere, yetişkinlere kıyasla ne kadar büyük? Bir tane yetişkinin yanına koysam seni. Ya abicim ters dönüp duruyorsun ama. Gelin bir tanenizi alacağım. Gel abi. Bu yetişkinler yerine girebilecek düzeyde. Pek de bir farkları yok sanki. Yani. Şöyle bir koyayım bakayım. Yani aynen. Pek de bir farkları yok. Sen ne kadarsın? Sen de yetişkinler. Bak bir yetişkin, iki, üç, dört. Sen yetişkinlere girer misin lan? Gel bakayım. Oha oha ooo kavga var. Kavga ediyorlar. Gelin buraya. Oo, birbirlerine sarılıp top oldular. Ne yaptınız lan? Abuk sabuk bir şey yaptılar. Ama ı-ı, o yetişkinlere girebilecek seviyede değil.
Sen bir gelsene şöyle. Sen bir in. Sen de geliyorsun şimdi abicim. Sen de geç. O da aşağı atladı tabi. Ve sen de geliyorsun. Gel bakayım. Seni de şöyle koyayım. Ee, sonrasında başka yetişkinlere giremeyecek var mı? Üçünüz giriyorsunuz. Bir dakika lan, sen de mi isopodsun? Ye. Ye. Şimdi şöyle doğru düzgün bir yetişkini elime alıp bakmak istiyorum abi. Yani hangisi yetişkinlere girebilir, hangisi giremeze bakmak istiyorum. Ki sanırım yetişkinlere giremeyecek bir iki tane daha buldum. Burada bir sürü olduğu için emin olamıyorum ama sanırım sen ve gel abi. Sen yetişkinlere giremezsiniz gibime geliyor. Evet, sen giremezsin yüzde yüz. Sen de geç şöyle. Lan manyak. Sabit dur da aşağı atlama bir. Ben şunu bir alayım mı? Teşekkür ederim. Ve bence sen de yetişkinlere giremezsin. Ne diyorsun bu konuda? Açılmak istemiyor musun? Aynen, sen de yetişkinlere giremezsin deyip seni de şöyle koyuyorum. Bence böyle oldu. Bence gayet de güzel oldu yani. Ne diyorsunuz? Bayağı bir yetişkinlere giremeyecek koydum ben buraya. Şimdi ben bunları kapağı kapatıp, kapakları da şöyle bu arada. Ben bunu kapağa birkaç tane daha delik açacağım. Yani bir, iki, üç, dört tane, beş, dört, beş tane daha delik açacağım ben bu kapağı. Nemlendirmesini yapmadım bu arada bu küçüklerin. Yapacağım. Nemlendirme, hatta hemen nemlendirme kabına su koyup geliyorum. Koydum ve geldim. Arkadaşlar bu arada nemlendirme kabına su koyarken içme suyu asla koymayın. Onlar içme suyu değil, yağmur suyu içiyor. Yani çeşme suyu bile yağmur suyundan daha faydalı ki düşünün yani arkadaşlar. Çeşme suyu koyun yani. Sen çıkarsan aynen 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 çok güzel. Şimdi nemlendirmesine onlara çok zarar vermeden Bayağı her tarafı nemlendiriyorum ben burada. Çünkü nemlendirmeyeceğim bir taraf yok yani, nemlendirmesem de olur diyebileceğim. Her tarafı kapattık. Şimdilik şöyle köşeye alıyorum ben onları ve e, şöyle yapıyorum. Bunu şöyle çekip bu kabı böyle çekiyorum. Şimdi arkadaşlar gelin bakalım. Bakın bu şekilde. Evet. Şimdi buradaki bütün isopodları çıkartacağız ve ne yapacağız? Yapraklar. O yüzden şöyle dursun şimdilik. Şimdi taşımızı çıkartıyoruz. Taşımızın altında isopod var mı? Yok mu? Yok mu? Hiç mi yok? Tamam, hiç de gerek yok zaten olmasına da. Şöyle taşımızı hemen buraya koyuyorum. Odunumu kaldırıyorum. Bu odunumu kaldırıyorum. Oh. Boy. Çok büyüksün. Bu arada buradaki isopodları da göstereceğim size. Ee, arkadaşım getirecek demiştim size. Getirdi. Diğer altısını da burada yerleştirdim tabii ki de. Getirdiklerini. Bu arada şu an isopodları görememizin, görememizin, göremememizin bir sebebi var. O sebebin de ne olduğunu söyleyeceğim şimdi. Hazır mısınız? Çünkü hepsi şunların altında. Yani tabii siz burayı görmüyorsunuz. Ben şuradaki odun